Şimdiden başladı e, bu şikayetler Fenerbahçe camiasından.
Evet.
E, tabii önceden neden aynı saatte oynanmıyor diye. Ben dün bunu söylemiştim. Geçen hafta da söylemiştik. E, hocam Aykut Kocaman'ın açıklamaları.
Evet.
Ne saha içinde ne saha dışında puan kaybetmez Galatasaray. E, mantıklı konuşmak gerekirse yedi puan farkı kapatmak kolay olmayacak diyor Fenerbahçe'nin hocası.
yedi puanlık farkı kapatmak kolay olmayacak. Rasyonel bir yaklaşım. Saha içinde puan, puan, saha içi ve saha dışında artık puan kaybetmezler lafı çok manidar. Şimdi adama sorarlar. Bu bir defa Aykut Kocaman'ın zeki, stratejik ve diplomat bir adam olmadığını gösterir. Peki. Aykut Kocaman ne demek istiyor biliyor musun? Bundan sonra artık saha içi ve saha dışı, saha dışı faktörlerle Galatasaray şampiyonluğu alır diyor. Peki o zaman şunu soruyorum. Sen dokuz puanlık farkı Trabzon'dan şampiyonluğu aldığın vakit saha dışı faktörleri mi kullandın? Ki kullandın, mahkeme kararı var. O zaman futbolcuların, futbolcuların alın teri ne olacak derken Galatasaraylı futbolcuların alın teri ne olacak Aykut Kocaman? Şenol Güneş'e Trabzonspor'un kazandığı penaltılar irdelensin derken neyi kastettin? Ondan sonra on yedi haftada on altı maç kazandın. O zaman Fenerbahçe hem saha içi hem saha dışı puan kayıplarını engelleyecek bir sistem mi bulmuştu Aykut Kocaman? Çünkü bak ne çıkıyor biliyor musun? Herkes futbolda günah keçisi bizleriz. Söylüyorum. Gelen tweetlerden. Sizler Türk futbolunda nifağı körüklüyorsunuz. Baş suçlu ben. Diğer kanalda Ali Veli, Erman, Hasan, Hüseyin. Sizler olmasanız Türk futbolu ne güzel gidecek. Bak başka kanallardaki bazı insanlar sırf futbolun üç dört ikisini, iki beş ikisini konuşuyorlar falan. O, onlar, o, onlara sığınıyor. Halbuki başka konuşacak cesaretleri olmadığı için onu konuşmak zorundalar. Devam ediyorum. Bakın Aykut Kocaman'ın lafı çok önemli. Galatasaray bundan sonra yedi puanlık farkı saha içi ve saha dışında kapattırtmaz. Şimdi ben safım. Saha dışında farkı kapattırtmak veya kapattırtmamak ne demektir Aykut Kocaman? Acaba on yedide on altı yaparken de sen saha dışı kayıpları, saha içi kayıplarını saha dışı varyasyonlarla mı engelledin? Çünkü on yedide on altı yapmak bir rekordur. Bunu belki bir zaman Anderlecht yapmış, belki Şili'de bir takım yapmıştır ama bu böyle elli senede beş takım yapmamıştır bunu. on yedide on altıyı. Şimdi Trabzonspor camiası haklı olarak şu soruyu soracak. Ey Aykut Kocaman, şu nasıl oluyor saha dışı bir anlatsana. Biz söylüyorduk da sen futbolcunun alın teri ne olacak diyordun. Biz söylüyorduk da biz temiziz diyordun. Şimdi Galatasaray mı kirli olacak?
Bu kapasitenin sınırlı olan, sadece o gün sallamak zorunda kendini hisseden, sözüm ona beyefendi. Aslında bu beyefendiliğe uymayacak davranışları iki üç sene önce Şenol Güneş'e devre arasında Trabzon'un penaltıları da irdenmeli derken de beyefendi imajı süzen Sayın Aykut Kocaman'ın bu lafıyla aslında kendi kendini deşifre etmiştir. Hiç kimse konuşmasın. Bundan sonra sakın benim futbolcuların alın teri ne olacak demesin. O zaman Drogba'nın alın teri ne olacak? Muslera'nın, Selçuk'un, Burak'ın, Semih'in, Sabri'nin alın terleri ne oluyor? Biz söyleyince suçlu oluyoruz. Nifakçı oluyoruz. Ama bunlar söylüyor. Bu Fatih Terim için de geçerli. Ha. Ünal Aysal için de geçerli. Aziz Yıldırım için de geçerli. Kim söylemişse Sadri Şener için de geçerli. Bu akşam Mustafa Yumlu bilmiyorum bir şeyler yazmış. Onun için de geçerli. Onlar söyleyince beyefendi oluyor. Biz mi bilmem ne çocuğu oluyoruz?
Mustafa Yumlu'nun tweetine bir bakar mısınız arkadaşlar?
Böyle rezillik olur mu ya?
Hoca çok doğru şeyler söylüyor. Hocanın söylediklerinin hepsini altına imza atıyorum. İlave.